Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni haberler getirdik. İşte sevilen yakışıklı oyuncumuz Kadının Eseri programına konuk oldu ve programın fragmanı bugün yayınlandı. Program ise pazar akşamı yayınlanacak arkadaşlar. Tabii ki ben ilk kareleri anında sizlere iletiyorum ve tabii ki programı mutlaka izleyeceğiz. Kerem Bursin Sen Çal Kapımı dizisiyle herkesin kalbinde taht kurdu. En sevilen erkek oyuncu oldu diyebiliriz. Bu sezon herkesin gözdesi Kerem Bursin ve Hande Erçel birbirinden güzel teklifler alıyorlar ve birçok markanın, birçok derginin bu sezon yüzü oldular. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.